İyi günler arkadaşlar. Ee, öncelikle sizlerden bir açıdan özür dilemek istiyorum. Şöyle e, birkaç videomda sizlere gerek buradaki programlar gerek e, buradaki sosyal medya uygulamaları ile ilgili tüyo ve videolar çekeceğimi söylemiştim. Ee, özellikle Instagram'la ilgili bazı videoların altına gelen e, yorumların videolarını hala çekemedim. E, yoğunluğum vardı biraz, kusura bakmayın bu açıdan. Bundan sonra daha aktif kullanmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ee, bu videomda size Instagram'ın rehber özelliğini anlatacağım. Malum Instagram e, çok sık yeni özellikler sunuyor. Bunlardan en yenisi de rehber. E, bildiğiniz üzere Instagram şu an e, dörde bölünmüştü. Gönderileriniz, I G T V, Reels e, ve etiketlendiğiniz fotoğraflar. Bunların içine bir de rehber çıktı. Peki bu rehber ne? E, yeni arayüzüyle birlikte Instagram'ın gö-, e, ortadaki Reels kısmı, mağaza kısmı ve e, geri geldiğimizde ana sayfamızda sağ üst köşede e, artı kısmı bulunmakta. Buraya bastığınız arkadaşlar oluşturacağınız şeyleri seçtiriyor size. Akış gönderisi, hikaye, öne çıkan hikaye, I G T V videosu, e, Reels ve rehber. Rehberde üç farklı seçenek var arkadaşlar. bir. Yer tanıtabiliyorsunuz. iki. Ürün tanıtabiliyorsunuz. üç. Gönderiler, yani oluşturduğunuz veya kaydetmiş olduğunuz gönderileri tavsiye ediyorsunuz burada. Burada mesela şunları anlatabilirsiniz. Örnek veriyorum, yerlerde gezmiş olduğunuz yerleri özellikle bloggerların tavsiyeleriyle ilgili mükemmel, e, bir yer aslında. Buradan konumdan seçiyorsunuz. E, ben sizin için örnek bir yer yapmıştım açıkçası. Onu da hemen hızlıca şöyle yapalım. Mesela Çankırı Merkez dediğinizde burada çekilen fotoğraf ve videolar geliyor. E, buradan tavsiye etmek istediğiniz bir şeyi tavsiye ediyorsunuz. Ee, ben sizin için şöyle yaptım. Ee, mesela kendi videomun olduğu bir yeri tavsiye ettim. Ee, Çankırı'daki Hazım Dağlı Tabiat Parkı'nı tavsiye ettim. Burası, e, Çankırı'nın Yapraklı ilçesinde bulunan bir tabiat parkı arkadaşlar. Ee, ne yapmışım? Ee, bir timelapse video çekmişim, onu paylaşmışım. Konumdan onu buldum ve onu ekledim buraya. Gezilecek yerler dediğinizde de üst taraftaki haritadan gördüğünüz gibi map üstünde size burayı gösteriyor ve size bu çıkıyor. Ee, illere göre bunları tek tek ekleyebilirsiniz. Tabii bu zamanla güzel bir şekilde burada oluşacak bir şey. Ee, buradan direkt artıya basıp tekrar bir şey daha ekleyebilirsiniz. Örneğin ürünlere diyelim. Ürünlerde mesela benim takip ettiğim sayfalardan üç tanesi ürün tavsiye yani satıyormuş. Mesela Ziyun'a girelim. Ziyun'da burada mesela modeller var. Benim buradan size tavsiye edebileceğim model olarak mesela şu an kendi kullanmış olduğum Zhiyun Weebill S var. Buradan hemen Zhiyun Weebill S ile ilgili olan gönderileri seçtim. İleri dedim. Buradan başlık ekliyorsunuz. Ee, hemen yazalım. Kendi kullanmış olduğum, olduğum ve Memnun kaldığım bir model. Altına açıklama ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki fotoğrafları seçebiliyorsunuz. İleri dediğiniz zaman paylaşıyor. Ve bunlar şöyle arkadaşlar. E, rehber kısmınızda paylaşıyor ve rehberlerde beğeni vesaire olmuyor. E, açıkçası bundan dolayı da insanların fazla kullanacağını düşünüyorum. Malum çünkü bazı insanlar bu beğeni vesaire işlerini e, biraz takabiliyor. E, diğer şeyi de hemen hızlıca gösterecek olursam e, gönderiler. E, gönderilerde de kendi gönderinizi veya kaydetmiş olduğunuz gönderileri tanıtım yapıyorsunuz. E, ben mesela gönderilerimden tanıtım yapmak isteyebileceğim burada örneğin e, kendi reklamım var. Tekrar bunu tanıtım olarak yapabiliyorum. E, bu sayede rehber özelliği de yeni sunulmuş bir özellik oldu. E, umarım güzel işlere yarar.
Ve klip çekimleri, kişi ve araçlarınıza özel stickerları, her türlü grafik tasarım ve sosyal medya işlerinizde kaliteli, uygun, doğru seçim için.
E, kısaca bir mesela örneğin bu şekilde devam edebiliyor. E, kafanıza takılan şey olursa yorumda yine belirtirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.